Bu akşam Dernekpazarı YouTube kanalında Akköse Mahallesi Muhtarı Ömer Celal Benzer konuğumuz. Sayın Benzer'le Dernekpazarı Akkose Mahallesi özelinde tüm mahallelerimizin yaşadığı sorunları ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerini ve fikirlerini tartışacağız. on dört mahalleden oluşan Dernekpazarı geçen hafta belediye başkanını konuk etmemizle birlikte tekrar vakfımızın gündeminde. Her yaptığımız şey aslında Dernekpazarı için ve Dernekpazarı'nın güzelleşmesi için. Bu akşam da mahallelerimizin yaşadığı sorunlar, kırsal mahalle, mahallelerde yol sorunu, mahallelerde su sorunu, mahallelerde yaşayan insanların tüm sorunlarını masaya yatıracağımız program yirmi bir sıfır sıfırda D K V YouTube kanalında. Kanalımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza haber vermeyi unutmayın. Hatırlatıyorum, bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda.